Merhaba arkadaşlar. Şu anda Rizline'ın üç D havuzlu paspasının tanıtımını yapıyoruz. Aracımız Sportage iki bin on altı sonrası. Araçta görüldüğü gibi paspas birebir uyumludur. Ayak dayama yeri ve gaz pedalını her bir şekilde korumasını almıştır paspas. Klips yerleri mevcuttur üzerinde iki adet. Bu araçtaki klips modelleri kancalı modeldir. Birebir görüldüğü gibi uyumludur. Paspas kenarları havuzda tam birebir oturmakta ve bütün şekilde halıyı kapatmaktadır. Şimdi de gördüğümüz gibi Sportage iki bin on altı sonrası aracın üç D havuzlu paspasını görüyoruz. Rizline'ın ürettiği bu paspaslar termoplastik malzemeden üretilmiştir. Herhangi bir şekilde koku yapmaz. Araca görüldüğü gibi havuza birebir oturmaktadır. Ayak uzantısını tamamıyla kapatmaktadır. Klips yeri de sağ tarafta sol tarafına nazaran tek klips bulunmaktadır. Tek klips yeri de